Herkese selamlar arkadaşlar. Vizörü kapatayım. Şu an itibariyle saat 6'ya 5 var. Biraz geç kaldım ama yola çıkmış bulunmaktayız. Küçükçekmece, Sefaköy tarafından Manisa'ya doğru gitmeyi düşünüyoruz. Herhangi bir aksilik, bir kaza bela bir şey olmazsa. Yola çıktığımda kilometreyi sıfırlamıştım. Siz de görüyorsunuzdur belki. Şu an tam 1.8 kilometre olmuş. Şu an E5'e bağlanıyorum. Bu şekilde Pendik ya da Eskihisar'a doğru gidip oradan vapurla karşıya geçmeyi düşünüyorum. Bu şekilde video çekmeyi ilk defa deniyorum. Umarım herhangi bir sıkıntı, görüntüde, seste bir şey olmaz. Bir sorun, problem olmaz. Çünkü mikrofon da taktım şu an ama sanki böyle çeneme biraz sürtüyor gibi. Gerçi koruyucu süngeri var ama çok haşır huşur yaparsa sakallarımdan dolayı umarım kullanamama durumunda kalmam. Çok kötü olmaz ses. Az da olsa bir şeyler ortaya çıkarıp sizinle paylaşmayı isterim. Şimdi kapatayım kamerayı. İlerleyen zamanlarda çeşitli yerlerde tekrar açacağım. Tekrar selamlar arkadaşlar. Yaklaşık bir 15 dakikada Sefaköy'den Çağlayan'a doğru geldik. Sabah erken olmasının avantajı E5'te olmasına rağmen çok yoğun bir trafik yok şu an. Yavaş yavaş kalabalıklaşıyor. Sabah güneş doğumu eşliğinde İstanbul'dan rahat rahat çıkabiliriz. Mecidiyeköy'e doğru geldik. Köprüyü kullanıp karşıya geçeceğim. İlk defa geçeceğim karşıya İstanbul'da. Yaklaşık 5 aydan beri motosiklet kullanıyorum öyle. Karşıya geçme ihtiyacım olmamıştı motosikletle hiç. Umarım bir sıkıntı yaşamayız. Gerçi HGS, OGS o da yok ama okuduğum, araştırdığım kadarıyla sonradan ödeyebiliyormuşuz. Şimdi birazdan köprü görünecek zaten. Evet, şu an köprü de göründü. Açık, tertemiz bir hava. Tam böyle güneş karşısına alıp bu karşıdaki Çamlıca Camii'nin silüet fotoğrafını çekebilecek bir zaman dilimi.
Hadi bakalım, köprüye doğru da giriyoruz. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam baktığım kadarıyla Pendik'ten Yalova'ya arabalı vapur 7'deydi. Şu an 6'yı çeyrek geçiyor. Yani umarım yetişebilirim. Yani yetişeceğimi sanıyorum. Zaman zaman kontrol etme gereği duyuyorum. İlk defa kullandığım için kamerayı bu şekilde. Aynaya bakıyorum kaydediyor mu kaydetmiyor mu diye. Evet arkadaşlar, şu an 15 Temmuz Köprüsü'ndeyiz. Boğaz'ın üstünden geçiyoruz. Şöyle fırsat buldukça sağa sola bakmaya çalışacağım ama çok da bakabileceğimi zannetmiyorum. Boğaz'ın güzellikleri. Biraz önce rüzgar var demiştim ama şu an sanki fırtına varmış gibi. Köprünün üzerinden geçmek, yani haberlerde falan zaman zaman ya da sosyal medyada görüyorduk. Köprünün üzerinden geçen motorcular zorlandı diye. Harbiden dedikleri kadar varmış. Şu an çok daha iyi anlıyor ve kavruyorum. Biraz tutunması zor tabii, altımızdaki motor da küçük scooter olunca. Ben şu an tekrar kapatayım. Hem hafıza kartını hem de bataryayı daha uzun süreli sağlıklı kullanmak açısından. İlerleyen zamanlarda tekrar açıp sizinle yolumu, güzergahımı paylaşmaya devam ederim. Evet, şu an Kartal tarafına doğru geldik arkadaşlar. Az kaldı Pendik'e. Zaten 20 dakikamız falan var. Umarım yetişebiliriz. İlk defa gideceğim için Pendik iskelesine. Haritaları açtım ister istemez. Ne olur ne olmaz diye.
5 dakika gibi bir mesafe gösteriyor ama kullandığımız yolda bol bol kasis ve ışık vardı. O sırada çok kaydı açamadım. Biraz o yüzden geciktik. Umarım son dakikada olsa girebiliriz. Yoksa Eskihisar tarafına doğru gitmek zorunda kalacağız. Evet, şu an biraz daha rahat gidebiliriz. Sahil yoluna bağlandık. Bakayım 4 dakika diyor. Yetişeceğiz inşallah. Güneş de kendini göstermeye başladı. Üzerim şeffaf. Bu yüzden biraz rahatsız ediyor açıkçası. Güneş gözlüğünü yanıma almıştım. Yani dün denediğimde kaskla beraber rahatça kullanabiliyordum. Birazdan durduğumda onu çıkarır takarım. O şekilde daha sağlıklı bir sürüş yaparım. Yoksa gözümü güneş çok rahatsız ediyor. Bir de astigmat gibi bir rahatsızlığım var gözümde. Her taraf tuzla buz olmuş, bulanık olmuş gibi oluyor. O yüzden güneşten korumam lazım birazcık. Yani şu tarafa atalım kendimizi. <clears throat> Merhaba arkadaşlar tekrar. Vapura yetiştim çok şükür ama bir sürprizle karşılaştım. Buradaki gördüğünüz çantamın kilidi kopmuş. Neyse ki sabah bunu takmıştım. Bunu tekrar kilit mekanizma görevi olarak burada sabitleyeceğim. Umarım çok sıkıntı yaratmaz. Çünkü açılabilir yolda ilk bulduğum yerde bir şeyler yapmaya çalışacağım. Burada denedim ama çok olabilitesi olmadı. En kötü bir bantla falan bir şekilde sabitlemeye çalışacağım. Şimdi iniyoruz. Yolumuza devam edeceğiz.
Değerli misafirlerimiz, yanımdaki iskeleye yanaşması ve iskeleden hiç unsur ya da yaya olarak yanaşmadan kornişlerimizden kalkmamanızı, merdivenleri kullanmamanızı, araç sahibi misafirlerimizin iniş kapakları açılmadan araçlarını çalıştırmamalarını önemli.
Gitmeye çalışıyoruz. Şimdi ilk hedefimiz Gemlik, Bursa. Daha sonra Balıkesir, daha sonra da tabii ki Manisa Turgutlu.
Motorun da lastiklerine hiç güvenmiyorum. O yüzden sudan geçerken o kadar tedirgin oluyorum ki. Böyle motor kaymasa da kaymış gibi geliyor. Maalesef kötü lastikleri. Üzerinde orijinal gelen kendi marka bir lastik koymuşlar ama daha agresif yapılı görünsün diye motor böyle biraz daha dişli kalın bir lastik koymuşlar. O da asfaltta ya da herhangi bir ıslak zeminde kolaylıkla kaymanıza olanak sağlıyor. Şimdi buradan ne tarafa gidiyoruz? Kocaeli İstanbul değil, Çınarcık Bursa tarafına gideceğiz sanırım. Yani herhalde öyledir. Yine ışıklar ışık. Tekrar merhaba arkadaşlar. Yalova'nın içinde bir 15-20 dakika dolaştıktan sonra Bursa yoluna çıkmış bulunmaktayız. Şimdilik yollar güzel, keyifli. Motorda herhangi bir sıkıntı yok. Yollar çok kalabalık değil. Tın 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 gidiyoruz bakalım ne kadar da gideceğiz. Bakayım ne kadar yapmışız şu an, 69 kilometre yapmışız İstanbul Küçükçekmece'den beri. Yakıtımız hala full görünüyor. Herhangi bir oynama yerinde bir değişiklik yok. Onu da merak ediyorum ne kadar yakacağız. Ortalama bir 450-500 kilometre gibi bir kilometre yapacağız. Sanırım bir 10 litre falan yapabilir mi diye düşünüyorum. Belki biraz daha fazla mı yapar? Onu da öğreneceğiz. Evet, yavaş yavaş Bursa'ya yaklaştık. Hatta geldik yani <laughs> Bursa il sınırlarına. Birkaç ilçesini de geçtik. Gemlik'i falan geçtik. Şimdi Bursa'nın içerisine hiç girmeden Mustafa Kemal Paşa ve Susurluk tarafına doğru yönelmeye çalışacağım. Haritadan açtım. Oradan da bir yandan bakmaya çalışıyorum. Bir yandan trafiği takip etmeye çalışıyorum. Çünkü bir saat öncesine göre baya baya fazla bir trafik yoğunlaşması var. Özellikle ağır araçlar. Biz de çoğunlukla sağ şeridi kullandığımız için onlarla biraz böyle içli dışlı olmak zorunda kalıyoruz. Yavaş yavaş acıktığımı ve vücudumun artık kafein yani kahve istediğini hissedebiliyorum. Şurada bir durayım. Çünkü haritanın bana gösterdiğiyle yolun söylediği bir değil. Ben ücretsiz olan yolu tercih etmiştim ama burada yeşil tabela görünüyor, yani ücretli. Şunu tekrar bir bakalım. Şu an ücretli geçiş yok diyor ama umarım yoktur. Umarım haritayı takip ettiğimiz için pişman olmayız.
Evet arkadaşlar, harita bizi yanıltmamış. Otobana doğru götürüyor gibi yapıp bir süre otoban bağlantı yolundan götürüp ondan sonra tekrar ücretsiz yola diyeyim artık bağladı. Şu an öncelikle Mustafa Kemal Paşa, daha sonra Susurluğ'a doğru yola çıkmış bulunmaktayız tekrar. Bu arada durdum biraz önce, benzin falan aldım. Yarı depoya doğru gelmişti. Ne olur ne olmaz diye. Yani şu an 160 kilometredeyiz. Sabah yola çıktığımızdan beri yarım depoya inmişti hemen hemen. Şimdi yolu da tam hakim olmadığım için bir daha benzin istasyonunun kaç kilometre sonra olur, bulabilir miyiz, bir şey olur mu falan filan risk atmamak için yarı depoya iner inmez hemen fullledim tekrar. İki şeyin çok eksikliğini hissediyorum yola çıktığımdan beri. Birincisi daha konforlu bir sele, daha doğrusu konfor sele diye satılan şeyler var. Kılıf gibi koltuğa takılabilen. Öyle bir şey alsaymışım belki biraz daha rahat edebilirmişim. İster istemez 20-25 dakika sonra popo hafif hafif uyuşmaya başlıyor. Bu da rahatsızlık veriyor tabii ki. İkincisi ise rüzgarlık. Yani keşke olsaymış. Aslında ben bu motoru aldığımdan beri zaman zaman bakıyorum. Hatta işte WhatsApp grubu, Facebook grubu falan var. Oralarda da yapmaya çalışan, deneyen arkadaşlar oluyor ama ne kadar sağlıklı oluyor bilmiyorum. Orijinalinde zaten yok. Olsa hemen alıp takıp kullanacağım. Belki ilerleyen günlerde çıkar. Ama biraz da olsa uzun yola çıkıyorsanız rüzgarlık gerçekten ihtiyaç yani. Olmazsa olmazlardan biri bence. Şu emniyet şeridi gayet iyi oluyormuş gerçekten. İstanbul'da da mesela E5'te, Tem'de falan çok kullanılıyor. Ama oradaki biraz daha dar oluyor. Hatta bazı yerlerde hiç olmuyor. Burada sürekli emniyet şeridi var. Ve gayet normal bildiğiniz şerit gördüğünüz gibi. O yüzden trafik ne kadar yoğunlaşsa da buradan tın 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 gidiyorsunuz. O yönüyle iyi. Şimdi öncelikli hedefimiz bir şeyler yiyip içebileceğimiz bir yer bulmak. Tekrar selam arkadaşlar. Molamızı yaptık Mustafa Kemal Paşa'da. Biraz bir şeyler yiyebildim sonunda. Kahve içtim, su içtim, yanıma biraz daha su aldım. Şimdi yola çıkmaya hazırız tekrar.
Bakalım kaç kilometre olmuş. 215 kilometre gelmişiz İstanbul'dan Küçükçekmece'den beri. Henüz daha yolun yarısındayız sanırım. Belki yarısı bile değil. <laughs> Tekrar başlıyoruz. Evet, şimdi Susurluk'a doğru devam ediyoruz. Evet, ben biraz daha böyle titretir, daha çok rahatsız eder diye düşünüyordum ama özellikle 70-75 civarlarında, yani normal daha düşük devirlere, daha düşük hızlara göre çok daha iyi ve akıcı oluyor. Bilmiyorum, yola mı oturuyor artık motor, rahatlıyor mu, kendini otomatiğe mi alıyor bilmiyorum ama böyle 70-80 arası o civarlarda çok daha keyifli bir sürüş veriyor. Motoru göstermeyi unuttum. Her seferinde aklıma geliyor, inip binerken bir göstereyim edeyim diyorum ama her seferinde de unutuyorum. Olmazsa bir sonraki durduğumuzda biraz gösteririm. Şöyle bir su gördüm. Normalde hiç yapmadığım şey ama şimdi bir süre benzin istasyonu yok gibi. Şuradan bir bakayım, eğer içilebiliyorsa hem biraz dinlenmiş oluruz hem de su ihtiyacımızı gideririz. Arkadaşlar motor bu arada bu RKS Newlight 125 bu şekilde. Zaten biliyorsunuzdur. Çantayı böyle sabitledim bunlarla buraya. Gayet de iyi oldu. Top case'imiz burada. Sabah Pendik'teki vapura yetişmeye çalışırken şu nasıl olduysa çıkmış bilmiyorum da Allah'tan gece karanlıkta şu ışığı takmıştım. Çok işimi gördü. Neye niyet neye kısmet. <laughs> Motor bu şekilde. Gayet iyi gidiyor şimdilik. Evet arkadaşlar, sağ salim Balıkesir'e de ulaşmış durumdayız. Mustafa Kemal Paşa, ondan sonra Susurluk, ondan sonra da Balıkesir merkeze geldik. Gerçi şimdi hiç merkeze uğramadan direkt Akhisar'a doğru yolumuza devam edeceğiz. Balıkesir'in bu yolu, özellikle bu mevkisi ne olarak geçiyor bilmiyorum ama tam şehir merkezine yakın. Bu şekilde böyle sağlı sollu hem de orta refüjde güzel bir ağaçlandırma çalışması yapmışlar. Bu çalışmayı kim yaptıysa teşekkürlerimizi iletiyoruz. Güzel bir görüntü oluyor tabii ki.
Benim hatırladığım kadarıyla bu ağaçlar daha sıktı ama sanki seyrelmiş gibi, bilmiyorum. Ama yine de güzel tabii. Akhisar'dan da çıkmış bulunmaktayız. Daha doğrusu çıkamadık daha henüz de. Akhisar ve meşhur ışıkları. Bir kere saymıştım yanlış hatırlamıyorsam, eski yol varken tabii. Tam 9 tane ışıktan geçiyorduk Akhisar'dan girip çıkana kadar.
Be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost.
Şimdi şuralarda bir köy kahvesi gibi bir şey denk gelse, otursak, bir şeyler içsek, dinlensek ne güzel olur. Yeşilimiz de yandı. Beklemeden geçebiliriz. Ama burada varmış. Gel duralım burada.
Do it 'cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up,
Şu an itibariyle Turgutlu'ya gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Manisa Turgutlu arası yol çok yordu arkadaşlar. Bilmiyorum, yolculuğumun artık sonu geldi o yüzden midir? Yoksa bakayım 460 kilometre olmuş o yüzden midir ama bir de şöyle bir faktör var. Asfalt bayağı bildiğiniz erimişti sıcaktan. Hatta o yüzden gidiş geliş yolu tek şeride indirmişler. Ağır vasıtalar da olduğu için yol iyice böyle girintili çıkıntılı olmuş, kavisli olmuş. Yani orada kaymayıp düşmemeyi nasıl başardım bilmiyorum ama çok zor geldim. Yani kamerayı açıp çekeyim dedim. Onu bile yapamadım. Yani böyle 15, 20, 25 kilometre hızla gidiyoruz. Ama ona rağmen ya motorun önü ayrı yere gidiyor, arkası ayrı yere gidiyor böyle. Biraz tırsmadım da değil açıkçası. Her neyse, bir şekilde geldik. Çok şükür kazasız belasız. Motor üzmedi hiç. Bu kadar sıcak havaya, bu kadar uzun yola ve bol bol mola verdim ama molalarım da kısaydı açıkçası. Yani 5 dakika 10 dakikaya geçmedi. Çok dinlenmesine de fırsat kalmadı diye düşünüyorum motorun ama ona rağmen hiç bana mısın demedi. Umarım kalıcı bir hasar bırakmamışımdır. Yani şu an herhangi bir şey görünmüyor ama motorla ilgili ya da yolla ilgili, yolculukla ilgili sorularınız olursa videonun altında da sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla, bildiğim kadarıyla yardımcı olmaya çalışırım.
Tekrar teşekkür ediyorum herkese. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi, keyifli sürüşler.